Namık. Nejat!
Sizi bu saatte rahatsız etmek istemezdim ama... Namık Bey'in bir mektubunu getirdim.
Gelsene içeri. Nejat, ne diye kapının önünde duruyorsun? Islanmışsın zaten. Hadi gel içeri, hadi gel, gel. Aa. Girsene Nejat. Nedir bu mektup? Mühim bir haber mi var?
Niçin açıp okumuyorsunuz?
Bilmem. Garip bir heyecan var içimde. Altı sene sonra elinde bir mektupla böyle bir gecede geliyorsun. Alelade hiçbir sebep sana bu ani ziyareti yaptıramaz. Ne olur söyle. Kötü bir haber mi var mektupta?
Hayır, endişelenmeyin. Namık Bey sizi İstanbul'a almak istiyor. Bu işte beni vazifelendirdi.
Zülal, İstanbul'a yerleşme fikrim tahakkuk etti. Bir de çiftlik satın aldım. Fakat işlerimin çokluğu dolayısıyla gelip sizi alamıyorum. Bu arada iyi bir tesadüf oldu. Nejat bazı işleri için İzmir'e gelecekti. Evi toparlamanız hususunda size yardımcı olması için ona ricada bulundum. Bir an evvel gelmeye çalışın. Erol'u ve seni hasretle kucaklarım. Demek artık İstanbul'a dönüyoruz.
Öyle anlaşılıyor. Ben müsaadenizi isteyeceğim.
Nereye gidiyorsun?
Artık vazifem bittiğine göre kalacağım otele.
Çıldırdın mı sen? Bu saatte kapımı çaldıktan sonra seni bırakır mıyım sanıyorsun?
Eşyaları toplayacağınız zaman gelirim. Gece burada kalmam doğru olmaz.
Nejat, beni üzüyorsun. Şakanın da bir haddi vardır.
Şaka yapmıyorum. Yuvanıza sokulmaya, sizi eski günlerde olduğu gibi izac etmeye asla hakkım yok. Bırakınız gideyim Zülal Hanım.
Hiçbir yere bırakmayacağımı bildiğin halde neden ısrar ediyorsun?
Nejat, aramızdaki bu büyük kırgınlığın tamamen yok olmasını istiyorum.
Altı yıl önce bu hususta sizinle anlaşmıştık.
O halde niçin hala resmi ve zalimsin? Ben senelerdir çektiğim bu acının dinmesini istiyorum Nejat. İtiraf ederim ki altı yıl daima üzüldüm. Eğer bu kırgınlık sürüp gidecekse, üzüntüm hiç eksilmeyecek.
Saadetini gölgeleyecek her şeyden uzak olmanı isterim Zülâl.
O zaman içindeki bütün üzüntüleri atacağını, aramızda geçen acı şeyleri tamamen unutacağını, gene eskisi gibi iyi kalpli olacağını vaat et bana.
Eğer bu seni mesut edecekse, söz veriyorum, istediğin olacak Zülâl.
Anneciğim, babam mı geldi?
Hayır yavrum. Nejat dayın geldi. E, Nejat bak, sen Erol'u hiç görmemiştin değil
Hayır. Sadece eve gönderdiğin resimlerden tanıyorum. Merhaba küçük bey.
Kim anneciğim bu amca?
mi? Dayın yavrum, Nejat dayın senin o.
Ben de babam geldi zannetmiştim.
Babanı çok mu özledin?
Tabii. O gelince beni gezmeye götüreceğine, İstanbul'a götüreceğine söz verdi. Hem sen artık burada mı kalacaksın?
Sadece birkaç gün.
Beni gezmeye götürür müsün?
Tabii götürürüm.
İstanbul'a.
Orada otururum ben.
Alo.
Nejat Bey'le görüşmek istiyorum efendim. Oradalar mı acaba?
Bir dakika efendim, çağırayım. Nejat, seni arıyorlar.
Beni mi?
Evet. Bir hanım seninle görüşmek istiyormuş.
Bir hanım mı?
Evet.
Alo?
Nejat Bey'le mi görüşüyorum? Bir dakika efendim. Buyurun.
Alo, Nejat. Ben Namık. Senden mühim bir ricam var. Çok büyük bir ihtiyatsızlık yaptım. Beni bu müşkül durumdan sen kurtaracaksın. Dün giydiğim gri elbisenin cebinde iki tane mektup var. Bunlar karımın eline geçmemeli. Anlıyor musun?
Evet, anlıyorum.
Elbise bizim odadaki gardıropta. Hemen o mektupları Zülal'e belli etmeden ceketin cebinden alıp yok ediver.
Olur olur, şey... Şey etmeye çalışırım.
Unutkanlığım beni bu çirkin itirafa mecbur etti Nejat. Beni anlayacağından eminim. Sen dostumsun. Eve gelince her şeyi izah ederim. Sana güveniyorum. Güle güle.
Evet, gelmeye çalışırım. E, tabii tabii. Güle güle.
Kimdi o?
Hiç. Hiç.
Sevgilin miydi?
Evet. Evet, sevgilimdi.
Ya, demek sevgilindi. Güzel mi bari?
E işte. Fena değil.
Kimin nesi? Ailesini tanıyor musun?
Tabii tanıyorum.
Hmm, demek ailesini de tanıyorsun.
Sana ne? Niçin bu kadar ilgileniyorsun?
<laughs> Doğru, bana ne? Serbestsin. Dilediğin gibi yaşayabilirsin. Nejat, ne arıyorsun gardırobun içinde?
Şey, hiç.
Hiç mi? Çıldırdın mı sen?
Sana bir şaka yapayım, biraz korkutayım dedim.
Eskiden böyle münasebetsiz şakalar yapmazdın. Anlayamadım doğrusu.
Dolaba saklanmakta şakadan başka ne gayem olabilir? Hatırına ne getirebilirsin? Tecessüs mü, hırsızlık mı?
Elbette şakadan başka bir gayen olamaz. Ama şaşırdım diye de kızmaya hakkın yok.
Affet beni Zülal. Bu münasebetsizliğimi de diğerleri gibi affet.